Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Günebakan Vakfı öğrencilere karşılıksız burs verecektir. Başvurular da başladı. Bu videomuzda başvuru şartlarından, başvuru nereden nasıl yapılır, bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu bursumuza K Y K'dan burs veya kredi alanlar başvuru yapabilir. Bursunuzun kesilmesine neden olmamaktadır. Yine aynı şekilde başka kurumdan burs alan arkadaşlar da bu bursa başvuru yapabilir. Herhangi bir engel olmayacaktır. Bursumuza başvurular resmi siteden online olarak yapılacaktır. Formu doldurmanız yeterlidir. Son başvuru tarihi de on Eylül'dür. Yeni kazanacak arkadaşlar da kayıt yaptıktan sonra başvuru yapabileceklerdir. Başvuru linkimiz ilk yorumdadır. Ayrıca başvuru sonuçları Kasım'ın ilk haftasında ilan edilecektir. Bursumuzun miktarı aylık iki bin T L'dir. on ay boyunca karşılıksız olarak, yani geri ödemesiz olarak verilmektedir. İlk ödeme Aralık ayında olacaktır. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Devlet üniversitesinde okuyor olmanız ya da özel vakıf üniversitelerinde yüzde yüz burslu okuyor olmanız gerekmektedir. Yeni kazanacaklar ve ara sınıf öğrencileri başvuru yapabileceklerdir. Ara sınıflarda ortalamanızın en az dört üzerinden iki olması gerekmektedir. Ön lisans öğrencileri, açık öğretim öğrencileri maalesef başvuru yapamayacaklardır. Evet arkadaşlar, bursumuz böyleydi. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca vakıf bursları ve devlet bursları için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tüm burslar Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Görüşmek üzere.